Merhaba arkadaşlar. Şey, bir video çekmiştim aslında. O yalan oldu. Dükkandan altı tane yumurta aldım. Şimdi neyse, ondan çıkan mutasyonları deneyeceğiz. <coughs> Ben biraz hastayım arkadaşlar. Zar zor takıyorum burada. Lütfen bir like atın. İzliyorsunuz, like atmıyorsunuz. İzliyorsunuz, like atmıyorsunuz. İşte ona sinirleniyorum. Sinirleniyorum. Wow. <laughs> Şöyle hop. Kafalar öldü. Çok, çok, çok güçlü. <laughs> Cen bomba kafa cenneti. Tekin kafası çok vuruyor. Bir de üstüne onun kaç tane atıyor yani. O yüzden tek atıyor herkese. Tabii Frank'a tek atamaz. Godzilla'ya tek atamaz. Diğer herkese tek atar. <coughs> Yok yani artık. Oh, öldü sonunda. Ben Godzilla olamam. Başkası olur. Öl. <laughs> Aha, Godzilla olduk. Şimdi kal lan. Şimdi kal. Şimdi kal. Oşin. İşi. Öldük. Neydi? <coughs> Şu Crow'un mutasyon çok iyi arkadaşlar. <coughs> O yüzden yakından çok vurabiliyor artık Crow. Mesela diyelim yakından iki bin vuruyor Crow'un hali. Artık dört bin vuruyor mutasyon sayesinde. Hani ölümsüz. Puçiyan, puçiyan, puçiyan. Ya. Elin. E, kafa. Geliyor. Hop. Ah be. Onu da öldürseydi çok iyi olurdu. Bomba, bombe, bombe, bombe. <coughs> Hep ölsem de değer yani. Çok fazla çünkü vuracağım. Bombe, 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 bombe. Ya Tikin mayınları çok yani yavaş patlıyor. Ona sinir oluyorum. Neydi?
Neyse boşver. Hadi bomba. Lan hadi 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 hayır hayır. Lan ha, hayır hayır. Lan. Hayır gelemezsin. Gelemezsin. Lan gelme. Oh, öleceğiz. Hayır öldürüyor. Oh. Tükün mayınları. Çok işe yaradı. Yavaş patlaması bu işe yarıyormuş. Ama öldük. Ne diyeyim? Tik çok iyi ama benimki seviyesi düşük ya, o yüzden. Yeni mutasyonumuz neydi ya? Melodi vardı. Bir dakika arkadaşlar. Heh, Frank'inki çıktı. Dın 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 dın. Ya karşıya da gelmesin ya, yeter ya. Gelin, gelin ya ya. Şın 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 şın. Ölme, hayır. Bizim bizimkileri şın. Ah be. Ult Frank'in ultisi çok kötü. Ha? Wow, çok iyi lan. Frank hemen yok ediyor mu yani? Şın şın. İki kat vuracağım. Şınk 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 şınk. <coughs> Bunun arkasından vurabiliyor ya. O mükemmel işte. Lan yok. <coughs> Şimdi Frank'le bir onların şeyine gireyim. Hızlı bak bir de. Çok hızlı ya. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Al bak. Pışınk. Pışınk. Yok ettim. Hadi beyler ile Lawrie. Hadi. Hop. Öldür şunu Godzilla. Aa, o da savaşa gidiyor. Ne diyeyim? Sait. Pış. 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 Al bakayım. Al bakayım. Pışınk. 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 Ah be. Ama yine de bayağı bir hasar veriyoruz ha. Ama az veriyoruz anca. Bizimkileri öl. Lan Godzilla. Lan ne yapmış buralara Godzilla? Oralar ne ara? Bizim Godzilla işte ya.
Bizim Godzilla sadece savaş diyor. <laughs> Başka bir şey demiyor. Sait bir, Sait bir, Sait bir, Sait. Sait iki mi var? Sait bir varsa Sait iki de olmalı. Frank'inki çok işe yaramıyor ya. Ha bak Godzilla da hızlı. Godzilla'yı mı da hızlandırıyorlar? İnşallah öyledir. Çünkü bayağı hızlı gibi. Oo tamam arkadaşlar. Tamam beyler, sakin sakin. Tek attılar. Hayır. üç. üç. Lan, hayır. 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 Öldürdüler. Ne diyeyim? Bir de Poco. Ben seviyorum Poco. Bir de aklıma Exo Alperen şarkısı geldi. Ne kadar YouTuber izliyorum ya. Hafta sonları tüm gün izliyorum. Bak yorum atın, beğeni de atın bak. Hep görüyorum. Atmıyorsunuz. Ya neyse boşver ya. Görüyorum. A, mesela bir videom Draco'yu çizdiğim videom. O kadar altmış dokuz kişi izlemiş. Ama biri biri beğenmemiş. Hani bir kişi beğenmiş. Neden öyle? Neden öyle? Neden öyle? Neden öyle? yüz otuz altı canlı. Hayır Rico. Yapma Rico. Rico çok güçlü. <laughs> Hayır. yüzde elli beş canlı iyileşiyorum. Vaa! Kimse bana... Oh! Canlan canlan. <laughs> Şink. Aa, güzelmiş. Eh. Hadi. Bakı çok güçsüz ya, vuruyor. Hadi. Üç. Heh, geldi. İşte. Ben seviyorum peki. Ya yarım. Oha. Az kalsın. Yarım canlı. Allah. Poco'ların. Ay. Rico'ların. O, o tamam. Tamam abi tamam. O ne? <coughs> Tamam tamam. Oh.
Ama bak yine hilesini buldu bu adam. Hep adamlar hilesini buluyor. Ben seviyorum Poco. Lan canlan. Canlan abi canlan. <laughs> Hadi oturmaya mı geldik buraya? Aa. Oturmaya mı geldik ulan? <laughs> Hayır. Öldüm, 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 öldüm. Eh. Şimdi. Hayır. Nasıl öldük ya? Hepsi sıfır sıfır sıfır. Yenildik. Neydi? Ama görev tamamladık. Ona bir şey demiyorum. Bir tane daha görevi tamamlayalım. Bir iki dakikamızı alır ya. Poco'yla bir görev yok mu ya? Shelly'yle çok var bak. Kesin Shelly. Ben Shelly değil de Carl'la oynayacağım. Carl da bizde var mı? Yok. Yok. Eğer varsa çok iyi çünkü herkes böyle tarayacağız. Ah be, ama Sultan Carl'ımız var. Mutasyondan daha iyi. Çünkü mutasyon geçici. Ama kostüm asla. <coughs> Bakın yorum atın ve beğenin ve abone olun. Sadece bu üçü. Diğerleri hep paylaşma falan filan diyor. Şanslısınız, ben onu dilemiyorum. Allah. Abi dur dur dur. Vaa. Öldük. Ne diye? Ne ne ölmeseydik. Hayır vurma vurma. Ay zaten bir şey etmiyor. Vaa. İh. İh. Ah. O Rico Rico yapma Rico. <coughs> Al işte. Bizim abi gelmiş. Ve ölmüş. <laughs> Ayşe mi? Hadi bizim Godzilla. Alırsın bizim Godzilla. Orayı, biz burayı korurken Allah yok ediyor bizim Godzilla.
Gel lan bu yana. Ultiye sadece yedi yüz elli. Yes. Yes. Kaç vurmuşuz? Yes. otuz bir. otuzuncu kademede ne var? Bakalım. bin altın. bin altın daha. İyi. iki bin iki yüz altmış beş. Oo, çok fazla var. Kimi yükseltsem? Kimi yükseltsem? Lili'yi mi full? Lili'yi yükselteceğim ya. Çok düşük. Ya da yok. Daha iyisini buldum. Mortis. Ringarapru. Dokuzuncu seviye Mortis. Bir el oynarız herhalde. Bir de ona kostüm alsak çok iyi olurdu ya. Eğer sonraki videoda altın yeterse, yani sonraki kademelerde altın falan oluyor ya. İşte onlara ulaşabilirsek alacağım. Ring Rabbits. Yes. Hadi. Big Jim Night. Sen kimsin lan? Kimsin? Hadi be, hadi be, uzun saldırış. Uzun saldırışım. Uh, hayır, gaz, gaz. Gazdan az kalsın ölüyorduk. Lütfen burada hemen bitmesin mi diyor. Çünkü yeterli yer yok diyor. Sonra da benim halim. Öldük. Ne diyeyim? Madem öleceksin niye beni de öldürüyorsun? Ne diyeyim? On bir yirmi rütbe yapmaz mıyız? Yaparız bir gün ama şimdi değil. Bir tur daha oynayalım, sonra güç puanı falan geliyor. Onu da alıp videoyu bitireceğiz artık. Yine yan komşu ses ses ses. Ha bak, bir kişide daha Mortis var. Sıkıntı. Sıkıntı. Hop. Hop. Şöyle ses yapıyorlar yine. Bu sefer benim annem karşılık veriyor. <laughs> Karşılık veren anne ismi hocam. Lan benim olsun o yükler. Şöyle hadi. Şöyle. Ah be, dokuzuncu olduk ya. Ben yine çalıya gireceğim ya. Dört kupa eksildi. Birinci olmazsak bunu yapamayız.
<coughs> Birinci olmazsak şey fulleyemeyiz. O yüzden iki, iki tur oynarız yani maç. Bir tek kişi var. Şınk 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 şınk. Şınk. Hadi be. Olmadı. Ne yaptım? Dört kupada ka kaç kupayız? Üf ya. Çok az. Bayağı bir azalmış. Artık aa, aşamalı da oynayabileceğiz. Ateşten al. Tarlada oynayacağım. Güzel bir kit koyalım oraya. Güzel. Şurada bir tane Edgar koymazsak olmaz. Aa bak bizimkiler hep yakından, onlarınki hep uzaktan. Tüh be. Kötü oldu. Ama bunlar şimdi denk getiremezler. İyi olur. Şınk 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 şınk. Ah be. Ama şimdi görürsün Edgar'da hiper şarj ver. Senin kalkanın bize bir şey etki etmez. Çünkü bu Edgar. E, bin sekiz yüz vuruyordu. Doğru ya. Mecbur artık bununla yeneceğiz. Herkesi. Tabii yenersek. Yenemeyiz değil mi? Yeneriz değil mi? Şınk şınk. Aa, af. Bu adam da. Ama iyi oynuyor. <laughs> Bir tane daha ulti doldu. İkinci ulti denemesi. Hayır. Görmez. Hadi. Ya bu da hep kalkan basıyor ama. Hile var. Hep kalkan basıyor ama. Hep kalkan basamaz. O kadar hızlı son dolmuyor ki. Ya al işte. Ya Piper çok sıkıntı oluyor. Ultisiyle hep bizi öldürüyor. Yanına gider gitmez. O yüzden ben hep vuruşlarla kaçacağım. Hop. Ah be. Vuruşundan kaçıyorum. Uf. Ben hep vuruşundan kaça kaça gideceğim. Tabii beni vuramazsa. Uy. Vuruşun üstüne yürüyorum be. Acılara yürüyor. <laughs> Kalkmıyorum. Kalbim yok. Oy. Hop. Hadi. Hayır. Hayır. Hayır Allah. Ben şimdi bunu bilmez miyim? Kesin şey yapacak. Ultiyi kullanacak. Sonra ben de onun Ben üstüne atlarsam şimdi ne yapacağını biliyorum. O yüzden değişik bir yöntemim var. Onun atladığı yöne gideceğim. Ah, al. Bakın. Ah, hayır. Hayır. Aksesuarı var. Ya aksesuar işte çok sıkıntı. Ben o yüzden hiç sevmiyorum bu. Aksesuarları çok kötü oluyor. Ay yine mi? Hayır hayır hayır. Göremez. Göre hayır göremez. Hile yaptı. Değil mi arkadaşlar? Hile yaptı. Vallahi billahi hile yaptı. Beni nasıl gördü orada? Neyse son bir tur oynayalım artık, bu bitirelim. Aha babam da oyunda. Babamın hesabından çekemiyorum. <coughs> Çünkü onun hesabı farklı. Yoksa ne güzel hiper şarjlı Crow'la herkesi yok ederdik. Mecha Crow'la. Of. Çok iyi olurdu ama yapamıyoruz artık. Çünkü ondan çekemiyoruz. Artık bunu da yeneriz herhalde, değil mi? Değil mi? Değil mi? Ah be. <coughs> Ay. Biraz hastayım demiştim. Fatih. Fatih. Yeah. iki bin iki yüz beş. Çok iyiyiz. Eskiden yedinci seviye. Çok kötüydü. Şimdi dokuzuncu seviye. Kralların kralı. <laughs> Tek atıyor herkese. Çok güçlü. Tabii kaçmakla lazım. Buraya şöyle sızalım. Şınk şınk şınk. Kimsin lan? Şınk. Uf, hadi kaçıyorum. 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 Gel lan buraya. Ah be, öldü. Öldük. Yeniyoruz ama ha. Tabii. Öyle konuda değil de öldürme konusunda. Yoksa yeniliyoruz. elli üçe elli. Şınk. Şınk. Uf. Uf. Oy oy oy. Zehirlemesi de amma kötü ya. Çok güçlü Crow ya. <coughs> Böyle daha çok Leon diyenler var. Aslında daha çok Leon'u Leon seviliyor. Ama Crow'un şöyle bir özelliği var. Böyle zehriyle bildiğin şey yapabiliyor. Yani Leon'un görünmezliğini bozuyor. Çok değişik yani.
Yani hani vuruyor ya. Vurunca görünmezliği bozuluyor. <coughs> Crow vuruyor, sonra Leon şeyine basıyor. Biliyorsunuz ki. Yani ultisine basıyor. Ultisine basınca da şey yani görünmez oluyor ama Crow'un ultisi yani vuruşu sayesinde zehirli ya. O yüzden olmuyor yani. Hiçbir şekilde olmuyor. Yani zehri yüzünden yani Crow şey Leon'un ultisi bozuluyor. Görüşürüz arkadaşlar. yirmi iki dakika olmuş yani. Görüşürüz. Bunu yüklemesi beş bin saat alır. <laughs>